Herkese merhabalar. 1 Ağustos haftasının astrolojik özetine hoş geldiniz. Haftaya Güneş ve Jüpiter üçgeniyle başlıyoruz. Güneş kelimenin tam anlamıyla parlatmaktır. Yani dikkat çekici abartılı haberleri alacağımız bir süreç. Aynı zamanda dini liderlerle, üniversiteler, hukukla alakalı konularda otorite kurumlarının açıklamalarını sansasyonel etkiler yaratabileceği birkaç gün. Kimsenin dinine, inancına, kültürüne çok fazla karışmamak gerekiyor. Sınırlar çok rahat aşılabilir. Zor durumlarda bırakabilir bunlar bizi. Aynı zamanda Güneş'in Aslan Burcu'nda yangınları temsil etmesi, Jüpiter'in dokunduğu her şeyi büyütmesinden dolayı doğada, ormanlarda özellikle temkinli davranmamız gereken bir süreç. Kontrol altına alınamayacak olaylara sebep olmamak için. Hemen ardından Merkür ve Neptün 150'lik açısı yaşayacağız. Yani Neptün 150'lik açısında beklenmedik olayların yaşanması, zihinlerin bulanıklaşması gibi etkiler verebilir. Aynı zamanda medyada da zihinleri bulaştırmak adına verilmiş haberler olabilir. O yüzden gerçekliğini iyi analiz etmemiz gerekiyor. Özellikle Neptün de işin içinde olduğu için deniz yolculuklarında kaza yaşama riski var, yaşanma riskleri var. Dolayısıyla buralarda da daha temkinli olmamız gereken bir haftaya başlıyoruz. Hemen ardından Mars Kuzey Ay düğümü kavuşumu olacak. Yani bize yük olan işlerden, sorumluluklardan, planlardan kurtulmak için yeni çözümler geliştirerek harekete geçebiliriz. Yeni şeyleri başlatmak için de bazı eski alışkanlıklarımızı arkamızda bırakmamız gerekiyor olabilir. Örneğin spora başlamak için sigarayı bırakabilirsiniz. Özellikle bağımlılıklardan kurtulmak için çok güzel bir açı. 2 Ağustos'ta hem Venüs'ün hem de Mars'ın Uranüs'le etkileşimi olacak. Hemen ardından birbirleriyle de seksli açı kuracaklar. Venüs ve Kuzey Ay düğümüyle de açı kuracak. Yani bu hafta aşık olmak için bahane arayan insanlar etrafınızda olabilir. Gerçek aşktan daha çok cinselliğin ve rekabetin ön planda olduğu açılardır bunlar. Dolayısıyla geçici olma riski çok daha yüksek maalesef. İlişkiler, sadakat, güven gibi konularda sınanabilir bu hafta genelinde. Çünkü ani karşılaşmalar, sürpriz tanışıklıklar da birazcık bu yönde biraz bizi zorlayabilir. Uranüs pişmanlıktır. Dolayısıyla gerçek olup olmadığına, uzun soluklu olup olmadığına çok dikkat etmeniz gereken bir süreç. Geçici bir heves olma olasılığı biraz daha yüksek. 4 Ağustos'ta Merkür iki kez yönettiği Başak Burcu'na geçiyor. Yani Aslan'dan Başak Burcu'na geçişi aklımdaki canlanması tüm gece arkadaşlarıyla coşup eğlenen kişinin sabaha karşı faturada kimle içtiğinin hesabını görmesi gibi. Yani Ağustos öncesinde Merkür Aslan'da ne kadar büyükten konuştuysanız şimdi onların hesabını vermek gibi bir dönem başlıyor olabilir. Ya da bunların hesabını gütmek gibi bir dönem başlıyor olabilir. Burada detaylara çok takılabiliriz, ayrıntılara çok takılıp bütünü unutabiliriz. Dolayısıyla bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Ama ne yapabiliriz? Şimdiye kadar zahmetli bulduğumuz hesap kitap işlerini bitirmek için bu dönemde başlayabiliriz. Çok daha hızlı olacağımız bir dönem, çok daha hızlı düşündüğümüz ve hareket edeceğimiz bir dönem.
Kronik rahatsızlıkları olanların biraz daha dikkat etmesi gerekiyor. Özellikle bağırsaklarla ilgili konularda. 5 Ağustos'ta Venüs ve Satürn 150 açısı var. Bu biraz sert bir açı. Dolayısıyla finansal anlamda bizi biraz zorlayabilir. Bugün özellikle 5 Ağustos, yani bu hafta sonuna kadar bankalarla finansal işlerde imza atmamak çok daha olumlu olacaktır ya da çok daha risksiz olacaktır. Türkiye haritasına baktığımızda özellikle hafta sonuna doğru hapishaneler, hastaneler, bu konularda bir takım yaptırımlar, yeni konular gündeme gelebilir. Özellikle kaçak suçlularla alakalı haberler alabiliriz. Heliosentrik haritaya baktığımızda 4 Ağustos çok ön plana çıkmış. Yani Satürn, Merkür ve Venüs arasında büyük üçgen oluşuyor. Uluslararası iletişimin, diplomasi iletişiminin yoğun olması, pazarlıklar sonucu bir imza, bir anlaşmanın imzalanması gibi etkiler verebilir. Önemli bir imza olacaktır dünya geneli için. Bu hafta böyle. Umarım hepimiz için güzel bir hafta geçer. Haftaya görüşmek üzere. Bye bye.